Belki de abisiyle arası kötü. İntikam almak için bizi o depoya götürdü.
Ee, yani depo Cihan'ın mı diyorsun?
Depoyu Cihan'la ilişkilendiremiyoruz. Parmak izlerinden bir şey çıkmadı.
Ee, tamam devam et. Söyle aklındakini.
Yani depo belki de Haşmet'in. Haşmet'le Ercüment'in arasının hiçbir zaman iyi olmadığını biliyoruz.
Haşmet'le de bilgisini bulamadık.
E peki niye telefonunu orada bıraksın?
Yani bir de telefonu orada bırakıp niye kendini ateşe atsın? Karışık.
Belki de kaçarken düşürmüştür. Ne? Bazen basit düşünmek gerekir. Tamam siz devam edin, ben sustum.
Başkomiserim. Ercüment'in telefonunu açmışlar.
Babam bu yaptığını duyarsa asla yanına bırakmaz. Aysel Hanım Ercüment'i niye tehdit etti acaba? Bir gidip öğrenelim değil mi? Hadi Zeynep, Leyla birlikte gidiyoruz. Efendim Zeko.
Ben galiba senin adamı buldum.
Galiba ne demek oğlum?
Ya dün pavyondaki kızlardan biri işe gitmemiş. Senin adamın takıldığı kızlardan biri.
Yani hastadır.
Ha, ben de öyle dedim. Hastadır dedim. Ama konu komşu öyle söylemiyor. Evde bir adam var diyor. Tahmin et bakalım kime benziyor adam.
Anladım. Tamam geliyorum, bekle beni.
Çok anlayışlı bir çocuksun aslancığım, öpüyorum.
Kızlar siz gidin, benim başka bir işim çıktı.
Kadını getirelim mi?
Yani gerekirse getirin.
Ben o eve giremem.
Tamam sen dışarıda beklersin, ben hallederim. Tamam mı hadi? Hadi Zeynep.
Telefon ortaya çıkmasaydı bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
Ya tamam geçtik onları. Ne yapacaksın şimdi, gelmeyecek misin, emin misin?
Ercüment'in oğlu sesimi duydu, tanıyabilir. Gözümden filan tanır, ne bileyim. O riski alamam.
İyi tamam ver şunları. Ben hallederim, sen kal burada. Beyler, mafya toplantısı mı var? Kolay gelsin.
Buyurun. Oo Haşmet Bey, siz de mi buradaydınız?
Polis, e, yani komiser.
Siz kefilseniz ben hiç kimliğimi göstermeyeyim.
Ne istiyorsunuz?
Kızınıza birkaç soru sorup gideceğim.
Hangi konuda?
Ben avukatı çağırayım.
Gerek yok Cihan Bey. Sorgu değil zaten.
Siz her fırsatta bu eve mi geleceksiniz?
Maalesef görevim bu. İşte bizim mesleğin zor tarafları. İstemediğiniz her şeyi yapıyorsunuz.
O zaman buyurun bahçeye çıkalım.
Yok, hiç gerek yok. Bence burası gayet iyi. Cihan Bey siz de oturun lütfen. Böyle üçünüzü bir arada bulmak zor oluyor. Değerlendirelim. Evet. Şimdi sizi buradan sözlü yapacağım. Hı. Ercüment Bey'le aranız nasıl?
İyidir.
İyi derken can ciğer misiniz? Birbirinizi sever misiniz?
Konuyu fazla uzatmasak.
Ha, öyle mi? Olur, uzatmayalım. Madem iyisiniz o zaman neden babam bu yaptığını duyarsa asla yana bırakmaz diye mesaj attınız? Ha bu arada ben size söylemeyi unuttum. Biz Ercüment Bey'in telefonunu bulduk. Ve içindeki her şey bu dosyada. Evet Aysel Hanım, cevabınızı bekliyorum.
Ercüment bana terbiyesizlik yaptı.
Aa, hem de aranız bu kadar iyiyken. Nasıl bir terbiyesizlik?
Şahin'i dövüyordu, oğlunu. Ben de aralarına girdim. Beni itti.
Siz de Cihan Bey'e söylemediniz.
Ha, evde tatsızlık çıksın istemedim. Zaten babama da söylemedim.
İlginç. Hı. Haşmet Bey kızınız size söylemediğini söylüyor ama... Siz de bir değil, beş değil, on değil, tam yirmi beş kere Ercüment'i aramışsınız.
Çok severim kendisini. Sesini duymak istedim onun için.
Bir saat içinde yirmi beş kere aramışsınız.
Telefonlarıma cevap vermeyince merak ettim. Siz etmez misiniz?
Ay bu ailede de herkes birbirini çok seviyor. Ne güzel.
Şahin. Yürü eve koçum hadi.
Ama amca top oynuyoruz.
Koçum eve geç diyorum hadi.
Ama amca lütfen.
Bu kadar. Şimdilik. Aklıma takılan bir şey olursa yine gelirim.
Oğlum uzatma eve diyorum hadi. Hadi. Yürü. Yürü.
Ama amca lütfen.
Cevap verme bana, yürü eve.
Ama amca.
Odana geç.
Bu kadının yaşadığını biliyor muydun?
Birkaç gün önce öğrendim.
Başımıza dert olacak, önlemini al.
Sen o mesajı neden attın Ercüment'e?
Tehdit etti beni. Para istiyordu benden.
Bana söyleseydin. Tabii sen gittin hemen babana yetiştirdin değil mi?
Sana söylesem ne değişecekti? Ya Ercüment'le ilgili hangi meselede benim tarafımı tuttun? Bana mı inanacaktın?
Aysel sus, beni daha fazla delirtme.
Ne yani, yalan mı?
Senin yüzünden çocuğu evden yolladım ben. Yanımda dursaydı bunlar gelmezdi başına.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ercüment'in başına ne geldiyse kendi şerefsizliğinden geldi. O kadar adi, pislik bir insan ki.
Kardeşim hakkında düzgün konuşacaksın. Anladın mı?
İster vur, ister öldür. Ama bak yine söylüyorum. Senin kardeşin adi bir pislik.
Sus diyorum Aysel. Aysel sus.
İnşallah bir çöplükte geberip gider.
Hadi git şimdi bunu da yetiştir babana. Hastasın sen Aysel, hastasın. O kızı terastan attığın gün seni bir yere kapamalıydım.
Ben de seni seviyorum kocacığım.